Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seninle Minecraft oynuyoruz. Yanımda arkadaşlar Doruk var. Ee, evet, Doruk kontrolü aldı arkadaşlar. Kontrolü elinden aldı. Ne haber Doruk?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, Doruk oynuyor. Şimdi bakalım ne yapacak. Köy bulacak mısın köy?
Bulacağım.
Bak uçmayı da deneyebilirsin. Uçmak. Bak öyle değil. Öyle değil. Bak öyle bak. Bak şöyle bak. Hı, al. Evet. Köy bulmaya ne dersin dostum?
İyiyim. Teşekkür
Köy bulmaya ne dersin dostum diyorum. İyiyim diyor çocuk. Evet. Hiç köy de çıkmadı ya. Bir ev yapmaya düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Hadi bakalım bir ev yap. Hadi. Oğlum uçmayı da bilmiyor. Heh, gel. Oradan. Evet. Bir, bir tek o, odunla mı yapacaksın oğlum sen?
Hı hı.
Ne ne? Ne odun aldın?
Ev yapacağım.
Ev yapacağım. Ne ev yapacağım?
Niye kastı ya? Hı.
Hadi. Hadi bakalım. Küçük küçük öyle. Çok kocaman diyor. Abi sen alışveriş merkezi yap istersen. De de de. Kapı yapmayacak mısın? Evet arkadaşlar bir dakika. Geleceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen geldik arkadaşlar. Ee, evet. Hemen geldik. Doruk en, en son ev yapıyordu. Küçük bir ev yapıyor böyle alışveriş merkezinin evine belli değil.
Evet.
Evet. Hadi Doruk. Oğlum alışveriş merkezi yapmıyor musun?
Yapıyorum.
Adam gitmiş alışveriş merkezi yap. Oğlum ev yapsana lan.
Ev yapıyorum.
Ne ev yapıyorsun?
Oo.
Eve bak eve. Sen ilk defa mı Minecraft oynuyorsun?
Evet.
Öyle mi? Bu kadar güzel yapamazsın ya şu evleri. Seni doğru yapan biri yoktur ya. Evet hadi. Hadi Doruk. Hadi Doruk. Hadi adamım. Bunu başarabilirsin. Hadi araba sürebilirsin adamım. Hadi oğlum ya. Bir.
Abi çok uzun yapmışım. Evi.
Hadi Doruk.
Hadi Doruk. Hadi hadi.
Lan oğlum.
Vay vay, Doruk'un yaptığı ev. Gülmeden bir Oğlum gülme.
Hocam.
Doruk'un yaptığı ev arkadaşlar. Bakar mısın? En güzel evlerden biri. Vay vay vay, süper. Süper süper. Bayılırım ben böyle evlere.
Ah tamam.
Bu kapıyı nereye yapmayı düşünüyor? Vay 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 vay.
Şuraya.
Adam iki katlı ev mi yapmış belli değil. İki tane kapı yapmış ayrı ayrı vay. Adam zengin ya. Adamın on beş milyon tür on beş milyon trilyonu var lan. Ne diyorsunuz siz oğlum? Bu alışveriş merkezi yaptıracak. İstanbul alışveriş merkezi yaptıracak parasıyla. Vay vay. on tane kapı almış, yere atmış. Vay adamım vay.
Daha hepsini yapacağım.
Yapacaksın da yapacaksın, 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 yapacaksın. Daha yapacak ama ya, daha yapacak.
Oo, biz daha çok var.
Daha çok var.
Hop.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ne yapsam bunu yapsam. Sen r der. Araba kullanıyor adam. Sana bugün araba kullanmayı öğreteceğiz Minecraft'ta. Minecraft araba var mı acaba?
Var. Şaka şaka.
Vay vay.
Şaka mı?
Var mı?
Var yok.
Varsa binebilirsin bak.
Yok.
Güzeldir ha kendisi.
Gerçek araba yok.
Ne, sahte araba mı?
Ee, sahte araba.
Gösterir misin bana arabayı?
Ne?
Göstersene bana arabayı. İ iki katlı ev yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Daha üstünü kır.
Şöyle bir iki katlı evimiz oluyor.
Aa, bu ne? Ah şuraya. Yanlış yaptım neyse.
Adam da oynamayı biliyor ya.
Ee,
Adam oynamayı biliyor, oynamayı biliyor. Yani Hunger Games, Hunger Games yağdırır bu, yağdırır.
ee.
He tabi. He yerine bize bitmiyor. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar oyun oynarken
Hey!
evet, evimizi bir türlü bitiremedik. Lütfen daha sonra deneyiniz. Oturum açılamadı. Geçersiz. Lütfen daha sonra deneyiniz.
Düşüyordum tam.
Ya oradan düşersen ölürsün.
<laughs>
Ölürsün oğlum oradan düşersen. Kesinlikle ölürsün.
Of. Ölüyorum. Daha çok varmış.
Adam ölüyor ya.
<laughs>
Adam iki metreden düşecek ölüyor ya. Adam on santimden düşecek öl öl ölecek vay be. İnanılmaz bir hamle ölecek. Vay. Evet arkadaşlar, e, bu seriden devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Yap.
Yürü.
Adam durdu bir an.
<laughs> Oo.
Çatıya galiba. Dünya güzel ev yapıyorsun ha. Senin mimarlığını yerim.
Yer misin değil mi?
Hmm. Adam herhalde oraya kız tuvaletleri diye ayıracak. Kız tuvaletleri, erkek tuvaletleri.
Hayır.
Adam zengin ya.
Ne zengini?
Fakir misin yoksa?
He, fakir.
Fakirmiş.
Zenginim zenginim.
Zenginmiş. İnanılmaz. Evet hadi bakalım.
İkinci seride devam edeceğiz.
Devam edeceğiz vallahi yapacağız. O işi bir koydum kafa yapacağız. Bir, bir türlü evi bitiremedi lan.
Yapacağız. Çünkü çok şey yapmışız.
Çok şey yapmışsın vallahi.
<laughs>
Çok şey yapmışsın. Ne? Ne yapmışsın?
Şey. Ya bir anda
Adam masayı kırdı ya.
ne alacaktım?
Adamı yedi dakikadır ev yapmaya öğretmeye çalışıyoruz.
<laughs> Evet.
Adam yapamıyor ki.
Ee, neredeydi yatak? E, yatak neredeydi ha? Allah. Allah ben de bulamadım.
Ben de bulamıyorum valla.
Buradayım.
Şurada şurada.
Heh, buldum şimdi. Ya dur bir.
Bak orada. Alta git. Bak orada yatak, tanıştıralım seni.
Hani?
Doruk ve yatak.
E, aa siyah yatak.
Yok, kırmızı olacak yatağımız.
Ha nerede ha?
Yatağa bak, kapıya koyuyor yatağı. Allah. Oh. Üç kişilik yatak var. Vay vay.
<laughs>
Vay sana yarım güzelim. Ne ya? Islık çalıyor böyle.
Dur şimdi şuraya girelim. Gözüne sokma sana abi mikrofonu. <laughs> Niye gözüne sokuyorsun?
Hadi hadi.
Hmm.
Dur ne yapacaktık diyordum.
<laughs> Ya beni güldürme ya.
Allah'ım ya.
Güldürüyor.
Allah'ım bana güldürmeyin ya. Ağlayacağım ha şimdi ya. Hadi. Küstüm ben sana. Bu on dakikadır ev yapmaya uğraşıyor sana.
<laughs> Ya ya. Hah.
Vay vay kızıltaş. Adam da otomatik otomatik meşale var baksanıza ya. Otomatik yapıyor. Makineyi takıyor, çalışıyor.
Hah yeter. Şimdi ne yapacağız? Ee, ocak, ocak, ocağı unuttuk. Sandıkları da yapacağız. Ee, uy, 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 uy. Nerede sandık? Krantik. Şu da, şu da sandık olmalı. Değil mi abi? Ama şöyle. Hı. Hı. Heh. Güzel oldu. Şimdi ne yapacaktık? Ocağa. Ocak yapacak.
Hadi oğlum hadi yap.
La ve ay.
Vah vah diyorlar. Vah vah. Adam Kürtçe konuşuyor. Kürtçe mi İngilizce mi belli değil.
Bak.
Hadi.
Vay be. Kanka yaptık. Yakında macam. Şimdi ne yapacağım?
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler diyorum. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.